Bizim bizim soykırım işiyle Ermenilerle bizim hiçbir işimiz, işimiz yok. Fransa halkıyla da işimiz yok. Sadece Fransa'nın şu an içindeki yönetimindeki Sarkozy denilen adamı biz istemiyoruz.
Türkiye'mizi tanıtmak için geldik Sarkozy'ye, kendimizi, tarihimizi öğretmeye geldik kısacası. Tarihsiz iş olmuyor. Tarihimizi bilmesi lazım Sarkozy. Türk'ün ne olduğunu bilmesi lazım.
Türklerin hakkını aramaya geldik. Böyle çünkü imkansız böyle bir Ermeni yasasının Türkiye'de işlendiğine dair. Bu bunların ülkelerde oldu böyle şeyler. Asla Türkiye böyle bir şeyi hak etmiyor.
Bizim de oyumuz var. Biz de Fransız vatandaşıyız. Bizim de oyumuz var. Bizi de insan yurduna koysunlar. Onun için
Burada bir yasa tasarım getirmiş soykırım diye. Buradan Avrupa'dan sesleniyoruz, Paris'ten sesleniyoruz. Bir Türkmenlerine soykırım oluyor da Talabani Barzani tarafından niye onu kınamıyorlar, o yasayı çıkartmıyorlar? Niye Türkistan'daki kardeşlerimize soykırım oluyor da niye onları dile getirmiyorlar? Bizim bu Ermeni soykırım diye bir şeyi çıkartmışlar ortaya. Neden Azerbaycan'da Kozeli'deki olan olayları soykırım göstermiyorsunuz? Aljerya'daki olan olaylar, Ravan'daki, Afrika'da olan olayları neden çıkartmıyorsunuz? Acaba soruyorum size. Buradan Avrupa'da soruyorum. Biz Türkmenler insan değil.